Sevgili Rauf, Arapça kökenli olan isminiz esirgeyen, acıyan ve çok merhametli anlamına gelmektedir. Allah'ın sıfatlarındandır. Evrenden aldığınız enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. İnsancıl yönleriniz ağır basıyor. Barıştan yanasınız. Mantıklı hareket etmeniz az hata yapmanızı sağlar. Pratik zekalısınız, hızlı hareket edersiniz. Fakat bazen o kadar çok şey düşünürsünüz ki sonunda karar vermekte zorlanırsınız. Olumsuz özelliklerinizin başında aniden öfkelenmeniz gelebilir. Fakat saman alevi gibi bu siniriniz çabuk söner. Kimi zaman hoşgörüsüz hareketlerde bulunabilirsiniz. Güçlü ve saygın insanlardan hoşlanırsınız. Güzellikten ziyade zeka sizin için daha önemlidir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. İsminiz bir işi iyi yapabileceğiniz, başladığınızı bitirebileceğiniz rutin bir mesleğe sahip, çalışkan ve azimli iyi bir eleman olduğunuzu gösteriyor. İşinizde kendi hızınızda, baskı altında olmadan adım adım çalışmayı seviyorsunuz. Çok fazla değişiklik veya aksaklık olursa çabalarınızda engellenebilir ve hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ayrıca değişiklik yapmadan önce tüm detayları incelemeyi sevdiğiniz için yeni yöntemleri ve fikirleri size empoze eden insanları takdir etmiyorsunuz. Uygun kelimeler ve eylemler hızlı bir şekilde aklınıza gelmediği için size yakın olanlara doğal olarak ve şefkatli olmanız zordur. Diplomasi ya da ustalık olmadan düşüncelerinizi basit ve açık bir şekilde ifade etme eğiliminiz gariplik ya da utanç yaratabilir. Aşırı miktarlarda ağır nişastalı yiyeceklere olan düşkünlüğünüz mide veya bağırsak bozukluklarına neden olabilir. Ayrıca kafa gerginliği çekebilir. Bu durum gözleri, kulakları, sinüsleri, boğazı etkileyebilir veya saç dökülmesine sebep olabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.